Arkadaşlar merhaba. Barbaros ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Washington DC'deki sinema salonlarını inceliyorum. Hazırsanız şimdi başlayalım. İlk durağımız Alamo olacak. Alamo Draft Sineması. Alamo Drafthouse muydu? Draft mıydı? Bakacağım. Videoya koyarım. Tren geçsin. Benim en çok gittiğim sinema. Şimdi ben Washington DC'ye yerleşeli 2 seneyi geçti. Burası tabii böyle New York gibi bir şehir değil. Kültürel açıdan, entelektüel açıdan tabii ki iyi bir şehir. Ama böyle bir sinema camiası New York gibi değil. Ama kendine has ve güzel sinema salonları var. Ben de 2 senedir epey bir sinemaya gidiyorum burada ve bu açıdan aslında sinema salonlarıyla ilişkim de güçlendi Washington DC'ye yerleştikten sonra. Bu arada bugün 31 Ekim, Cadılar Bayramı. Bilerek bugünü seçtim gitmek için. Çünkü orayı süslediler. Onları da göstermek istiyorum. Alamo'yu tercih ediyorum genelde sinemaya gittiğim zaman. Çünkü fiyatları uygun. Vizyon filmlerini görebiliyorum burada birincisi. Aynı zamanda sanat sepet filmleri de oluyor. Fiyatı uygun dediğim, şimdi burada Amerika'da bilet fiyatları böyle 18 dolarla 25 dolar arası değişiyor. Gittiğiniz sinema, yani gittiğiniz şeye göre, salona göre atıyorum. Büyük bir salondaysa film böyle 25 dolara yakın oluyor fiyatı. Böyle özel bir günse 18 dolar, hatta 10 dolara bile olabiliyor bazen. Şimdi ben burada benim pasım var, aylık pas. 30 dolar ödüyorum ve sonsuz istediğim kadar film izleyebiliyorum. O açıdan hani burası en uygun. Hani bana burası geliyor. Ve genel olarak da hem tasarımını hem böyle bir sinefil yanını, özel film gösterimlerini, çok fazla otantik filmler gösteriyorlar. Film tarihinin önemli örneklerini gösteriyorlar falan filan. Bu bir chain Amerika'da. Bu yola çıkarken Hollywood Reporter'da bir haber çıktı. Ekim ayı sinema gişe rakamları kötü gelmiş Amerika'da. Hatta son 27 senenin, yani pandemiyi katmadan en kötü Ekim ayıymış. Alamo burada. Alamo Drafthouse Cinema. Gündüz geliyorum ki görünsün <laughs> diye. Yoksa başka bir şeyi yok. Bugün 31 Ekim, yani Cadılar Bayramı. Böyle bir Cadılar Bayramı kontenti diyeyim, ne diyeyim, prop tasarımı yapmışlar buraya. Güzel gözüküyor. Şimdi normalde burada aslında Amerikan başkanlarının olduğu bir kısım var. İşte burada Amerikan sinemasında Amerikan başkanlarının tasvirlerinin bir takım resimlerini görüyoruz ama hatta şurada da Constitution olması lazım, Lincoln'ın arkasında yazan, ama Cadılar Bayramı olduğu için bugün, yani bu aralar durum bu. Burada hemen Code of Conduct denmiş. İşte nasıl davranılması gerekiyor vesaire vesaire. Bunlar da böyle bir şey. Bunlar genelde Amerikalıların zaten her yerde bunu görürsünüz. Yani bunlar çok kural severler, kuralcıdırlar. Bir şeye kurallar yazılmadı mı rahatsız olurlar. Birilerinin de onlara devamlı kuralları hatırlatması gerekir. Ben buranın en çok sevdiğim yanı aslında buradaki posterler bu sinema salonunda. Bazı filmleri izledim tabii ki ama bazılarını izlemedim. Odds Against Tomorrow. Yani şöyle baktığım zaman burası çok güzel gözüküyor. Yani çok şık. Yani tam bir sinefil sinema salonu diyebilirim burası için. Ben bayılıyorum buraya. Burada ne varmış?
Burada böyle bir film var. Bunlar tabii böyle biraz B-movie falan da olabilir bunlar ama ben çok bilmiyorum bu filmleri. Eğer siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazınız. <clears throat> Şöyle geçeyim. Burada böyle bir Atlas diye bir epik bir film var. Raquel Welch hangi filmde oynuyordu? Şu an çıkartamadım. Bunlar hep biraz B-movie style değil mi? Öyle gibi geliyor. Brainstorm, böyle korku sinemasının hastaları varsa. Ben bugün Guillermo hangisi? Siz söyleyin yorumlarda. Guillermo del Toro'nun son filmi Frankenstein'i izleyeceğim. Biliyorsunuz Netflix filmi ve yanlış hatırlamıyorsam Toronto'da açılmıştı film. Venedik değil, Toronto'ydu değil mi? Toronto olması lazım. Yine bir limited release, aynı House of Dynamite gibi aslında. Küçük bir limited release yapıyorlar ama film de yakında platformda olacak. Bu filmi izledikten sonra da yorumlarımı bu videomda paylaşacağım Frankenstein'le ilgili. Guillermo del Toro çok hastası olduğum bir yönetmen değildir ama ben Frankenstein'i çok seviyorum. Kitabı çok seviyorum özellikle. Son yıllarda da bayağı bir şeyini görüyoruz. Adaptasyonu da görüyoruz. Çoğu adaptasyon da çok bağlı kalmıyor kitaba. Bunun fragmanı sanki bağlı kalacakmış gibi hissettirdi bana ama emin değilim. Bakacağız, göreceğiz. Onu söyleyeceğim filmi izledikten sonra. Evet, burada posterler devam ediyor. Shaft var. Shaft'ı Paul Thomas Anderson'ın videosunda konuşmuştuk. Evet, ikinci kata geldik. Burada The Big Show deniyor. The Big Show buranın en büyük sinema salonu. En azından bu Alamo'nun. Burada çok güzel bir Alamo Drafthouse posterimiz var. Burada da bu hafta gösterime giren Bugonya'yı koymuşlar. Bugonya burada muhtemelen Big Show'da yayını. Bu akşam geleceğim ben de Bugonya'ya. Bugün 1'de Frankenstein izliyorum. Daha sonrasında da akşamda eşimle beraber Bugonya filmini izleyeceğiz. Two on a Guillotine. Ya bu filmleri izlesek... Evet, Advice and Consent var. Tabii ki Otto Preminger'in filmi. Bu film önemlidir. Tabii ki bu filmi izledik. Ama mesela şu filmi izleyen var mı? Soruyorum. Pistola Nera Spara Senza Pieta. İtalyan sineması, Tarantino style bir film gibi gözüküyor. Ya buraya gelince insan gerçekten de sinema, ya sinefiller için mükemmel bir yer. Yani gerçekten tasarımını da görüyorsunuz zaten. Bu tarz böyle yani gerçekten sinemayı seven ve sinemayı sevenler için inşa edilmiş, yapılmış bir yer olduğu çok belli. O yüzden ben buraya gelmeye bayılıyorum. Ve çok özel ve güzel gösterimleri oluyor. Dediğim gibi yani atıyorum böyle 70'ler işte siyah sineması, işte 40'lar bilmem ne sineması falan dediğimiz zaman burada epey bir film görebiliyorum. O açıdan çok sevdiğim bir sinema salonu. Haftada 2-3 defa buradayım yani öyle diyeyim size. Ve sinema salonunun içerisinde çekim yapamayacağım. O yüzden onu gösteremeyeceğim size ama filmi izlediğiniz esnada yemek siparişi de verebiliyorsunuz. Bu da böyle buradaki sinema deneyimini böyle bir üst seviyeye taşıyan bir şey.
Evet, Bruce Springsteen'in filmi gelecek bu aralar. Gelmiş hatta sanırım. İyi gelmedi yorumları ama bakarız. Hani izleriz diye tahmin ediyorum. Concerto di Fuoco. One Battle After Another devam ediyor. One Battle After Another filmi için yaptığım video oldukça sevildi. Çok güzel yorumlar geldi. Teşekkür ediyorum ilginize. Ben bu tarz içerikler üretmeye devam edeceğim. Siz de lütfen takipte kalınız. Evet, mesela Sidney Poitier'in filmi Tony Curtis'le oynamış. Ingrid Bergman. Bir Peter Sellers filmi var burada. The World of Fairy Orient. Trapeze. Only When I Laugh. Richard Attenborough. Richard Attenborough'un gençlik hali. Jurassic Park'ın yönetmenidir değil mi kendisi? Burada da Jungle Cat isimli bir filmin posteri bulunuyor. Ben şimdi artık salona gireceğim. Filmden sonra tekrar görüşmek üzere.
Then I will tell you mine.
Evet, şimdi çıktım filmden. Güzel, ben beğendim. Fena değil. Ama biraz yavaş geldi bana. Fazla ağdalı geldi. Sanırım 2,5 saate yakın bir süresi var. Bir 2 saatte bence bağlanırmış bu film. Kitaba daha sadık. O da ilgimi çekti. Jacob Elordi iyi bir iş çıkarmış. Onu izlemek keyifli. Yani evde de izlenebilir. Güzel production design falan müthiş gözüküyor. Ama yine de evde de izlenilebilecek bir film. İlk yorumlarım bu şekilde filmle ilgili. Yani çok çok böyle çok beğendiğimi söyleyemem ama kitabı okuyun. Yani bence kitap gerçekten de çok önemli bir kitap. Benim çok sevdiğim bir kitap. Evet, bugün Alamo'ya geldik. Bir sonraki videoda AFI Silver Spring'e gitmek istiyorum. Bakalım. Şimdi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün AFI Silver Spring'e gidiyoruz. American Film Institute'un Washington DC'deki güzel şehrimizdeki şubesi. 1987 yapımı Hong Kong filmi City on Fire filmini izleyeceğim. Quentin Tarantino'nun Rezervuar Köpekleri filminin de ana esin kaynaklarından biriymiş bu film. AFI Silver Spring 40 dakika kuzeyinde yaşadığımız yerin. Bu yüzden metro ile 40 dakikada kuzeye çıkacağız. Evet, buradan bizim istasyonumuz Dupont Circle Station'a iniyoruz. Metro ile beraber Silver Spring'e gideceğiz. Şehrimizin brutalist mimarisine sahip metro istasyonu. Mimar arkadaşlar daha iyi bileceklerdir benden.
Evet, şimdi Silver Spring'e geldim. 40 dakika kadar sürüyor metro ile gelmem. Şimdi buraları biraz daha tabii otobüs geçsin. Buraları bir tık biraz daha banliyö mü diyelim? Daha banliyö gibi. Ama güzel bir yer. Şimdi AFI'ye geçeyim mi? Şimdi AFI Silver Spring'in, yani burası tam bir sinema sinema. Hani sinema müzesi demeyeceğim ama bir sinematek gibi düşünebiliriz AFI Silver Spring'i. Ve tabii ki de Alamo'ya göre programı daha yoğun. Ancak hem bize yani 40 dakika kuzeyde uzak olduğu için hem de Alamo'daki gibi o Season Pass dediğimiz ödeme kolaylığının olmaması biraz pahalı da yapıyor AFI Silver Spring'i. O açıdan AFI Silver Spring'e ben daha az geliyorum. Ama ayda birkaç defa gelmeye çalışıyorum. Ben dediğim gibi yani çok fazla sinemaya gidiyorum. Şimdi bu hafta dördüncü gidişim. Hep AFI Silver Spring'de gitmeye çalışsam hem çok uzak hem de bilet başı 20 dolar aşağı yukarı. 18-20 dolar falan. Ha şimdiden 80 doları bulurdu yani. Hani ben normalde Alamo'da 30 dolar veriyorum ve geçip gidiyorum. Yani bu kadar basit. Karşımızda AFI Silver Spring. Çok güzel gözüküyor. Kendisini hemen belli ediyor, değil mi? Müthiş. Benim gideceğim City on Fire'ı görebiliyoruz. Detective Story var. Yine bugün gösterilecek. Ben geçen sene bu videoyu da koyarım. The Brutalist'in ilk özel gösterimine burada gelmiştim ve inanılmaz bir sıra vardı. İki blok boyunca sıra devam ediyordu. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim. Bakalım hangi posterler var. City on Fire izleyeceğimiz film. Biraz sonra izleyeceğim film. Jay Kelly, Noah Baumbach filmi değil mi? Sentimental Value. Cannes'da çok iyi yorumlar almıştı. Ben çok sevdim. Joachim Trier'in son filmi. Evet, It Was Just an Accident. Akira Kurosawa retrospektifi var. Bu çok güzel aslında. Benim izlemediğim çok film var Kurosawa'nın. Onlara bakabilirim. Onun dışında da Battleship Potemkin'i görebiliyorum burada. Şimdi arkadaşlar buradan girdim. Burada çok güzel posterlerimiz var. Bir bakalım. Hong Kong Cinema Classics demiş. Benim gittiğim film bu programa ait. Bakayım burada var mı? City on Fire burada. Bunu izleyeceğiz birazdan. Burada baktığımız zaman bir takım False Faces, Frankenstein yeni gösterime girdiği ve A Better Tomorrow filmini görebiliyoruz. Muhtemelen Hong Kong sineması kapsamında koymuşlar. Şimdi burada da bir takım programları görebiliriz. İşte sessiz sinema var. Sessiz sinema showcase. Ya bu müthiş bir sinematek burası. Yani hani sinema tarihiyle hani aranızı güçlendirebileceğiniz çok güzel programları var. Önemli bir sinema salonu ve Washington DC'nin de bence gerçekten de bir nimet yani. Hani bence DC'liler bunun ne kadar farkında onun da çok emin değilim diyeyim. Diğer tarafa dönelim. Şimdi diğer tarafta da şöyle burada da bir girişi var. Yine Hong Kong Cinema Classics. Griffith'in bir filmini görüyoruz burada.
Burada da bir poster koymuşlar. The Roses. Bunu niye koymuşlar buraya bilmiyorum. Belki burada bir özel bir gösterim yaptılar. Falan filan. Evet. Şimdi buradan içeri gireceğim. Burada içeri girdiğimizde burası en büyük salon burası. Ben burada izleyeceğim filmi 4.30'da. Sevindim burada olduğuna çünkü çok güzel bir salon içerisi. Bu salonda 70 mm'de gösterim yapıyorlar ve ben burada Oppenheimer'ı ve The Brutalist'i izledim. 70 mm olarak. O açıdan iyiydi yani. İyi bir salon burası. Çok güzel bir salon içerisi. Şimdi buradan böyle bu şekilde devam ediyoruz. Burada küçük bir koridor var. Evet, burada bir takım posterler devam ediyor. Follow through denmiş. Böyle devam ediyoruz. Çok güzel gözüküyor sinema. Evet, Akira Kurosawa'nın Throne of Blood filminin posteri var. Böyle geldiğimizde burada takılabiliyor insanlar geldiklerinde. Ben en son burada Megalopolis filmini izledim. Bu salonda izledim Megalopolis'i. Onu da bu videonun açıklamasına koyayım. Şimdi şu anda İranlı yönetmenin filmi It Was Just an Accident, Jafar Panahi'nin filmi gösteriliyor. Bu bakalım bu neymiş? Projector with Carbon Arc Lamp 1935-45 senesinden kalma bir projection. Burası klasik. Burada da başka bir projection var. Bu da yine aynısı sanırım 1935-45. Bruce Springsteen'in filmi. Valla gider miyiz buna bilmiyorum ya. Ha, belki gideriz. Ha, şimdi burada asıl göstermek istediğim çok güzel bir Vintage Steenbeck Flatbed Editor dedikleri. Şurada diyeyim Vintage Steenbeck Flatbed Editor montaj masası diyebiliriz değil mi buna? Montaj masası var. Bunun tarihi ne acaba? Yani hangi yıllarda kullanılmış? Şurada bir takım, burada fiyat bilgisi var ama belki videoyu dondurduktan sonra bakarız ona. Ben editör olarak şöyle diyeyim. Yani tabii ki ben bu jenerasyona ait değilim. O yüzden hani gençliğimde bunlar yoktu. Teknik olarak nasıl çalıştığını bilmiyorum ama özellikle kurgu kitapları okuduğunuz zaman size bir takım bilgiler veriyor bu masayla ilgili ve benim gördüğüm şu oldu. Bizim şu anda kurgu programlarında kullandığımız birçok terim, işte slice, yapıştır, biç, şey yap vesaire gibisinden birçok şeyin aslında temelinin burada atıldığını görmek mümkün. O açıdan eğer kurguyla ilgileniyorsanız kurgu tarihine de bakın. En azından bu tarz makineleri kullanmayı öğrenin. Tabii ki de demiyorum ama en azından böyle bir bilgi sahibi olun derim. Buraya geldiğimiz zaman hemen Sight and Sound'ları görüyoruz. British Film Institute'un çıkardığı bir İngiliz sinema dergisi. Önemli bir dergidir. Amerika'da karşılığı var mı? Film Comment vardı yıllar önce. Artık Film Comment'i basmıyorlar. Printten kaldırdılar sanırım korona zamanı, koronadan önce. O açıdan Amerika'da tam Karşılığı yok Sight and Sound'un artık. Ben özellikle üniversite yıllarında daha çok okuyordum. Yani daha az okuyorum diyebilirim ama şimdi artık gelmişken bir sayı alırım elime. Burada ne var? Burada Eylül sayısı var. Haziran var. Yakın bir tarih varsa Nisan var. Evet, November var. November 2024 ama bu eski. Coppola. Bunlar hep eski. Eğer böyle son, evet şu galiba en son 2025 November, 2025 Kasım Guillermo del Toro, yani Frankenstein'ın kapağı taşımışlar. Frankenstein'in yönetmenini. Amerika'da gördüğüm sinema kültürüyle ilgili biraz bir şeyler söylemek istiyorum. Biraz fikrimi vermek istiyorum. Pandemi sonrası, grevler sonrası tabii ki sinemanın can çekiştiğini, sinema salonlarının kapandığını görüyoruz. Ama benim burada gördüğüm, Cannes Film Festivali'ne gittiğimde ve burada gördüğüm arkadan gelen gençliğin, yani genç jenerasyonun, işte buna Z jenerasyonu deyin, 2000 sonrası doğanlar deyin, işte ne bileyim Gen Z deyin vesaire vesaire. Gençler arasında sinemanın oldukça popüler olduğunu ve gençlerin sinemayla epey bir ilgilendiğini görüyorum. Büyük bir ilgi var sinemaya karşı. Özellikle bu tarz art house filmler olabilir, işte ne bileyim bir takım iddialı yapımlar olabilir. Yani gençler içerisinde bir yani sinemaya tutkulu ve sinemayı takip eden, sinema sinema filmler görmek isteyen bir gençlik yetiştiğini görüyorum ben. Buradaki hani gözlemlerimden yola çıkarak bunu söylüyorum. Ama tabii ki o gençlik büyür. İşte 10 sene sonra, 20 sene sonra hani sinema endüstrisi ne halde olur? O gençler filmler yapabilirler mi? Ya da yaptıkları zaman hani filmlerin öyle bir değeri olur mu? Onu bilemeyiz tabii. Onu bilemeyiz. Ama film yapmak isteyecek bir jenerasyonun geldiğini ben gözlemliyorum. Yani mesela bir Paul Thomas Anderson'a özenen çok fazla genç olduğunu, biz de zaten hep gençken hep özenmişizdir de bir Paul Thomas Anderson, Quentin Tarantino, işte bizim ülkemizde de bir Nuri Bilge Ceylan gibi yönetmenler gençlerde büyük bir ilgi uyandırıyor. Bu güzel bir şey. Umarım da sinema endüstrisi eski şatafatlı günlerine geri gelebilir, geri dönebilir ve yani sadece böyle platformlara kapanmış bir sinema değil, daha böyle sinema salonlarının büyük büyük perdelerin olduğu sinema dünyası, endüstrisi ve işte dünyası gelişmeye ve büyümeye devam eder diyeyim. Sinema salonumuza giriyoruz. Burası gerçekten de çok güzel bir salon. Şöyle göstereyim. Bence müthiş bir salon burası. Dediğim gibi burada Oppenheimer ve Brutalist filmlerini izlemiştim. Zone of Interest filmini de burada izledim. Gerçekten de müthiş bir salon. 70 mm filmde gösterim yapılabiliyor burada. Benim en sevdiğim biraz gerilerde, ortalarda oturmayı severim ben genelde. Zaten boş salon. İstediğimiz yere oturabiliriz. Orada da muhabbetimize devam edelim. Ay. Evet.
Evet, burada European Union Film Showcase'i de olacak. Avrupa filmleri gösteriliyor. Güzel bir seçki. Kurosawa'nın çok güzel bir retrospektifi var. European Union Film Showcase bu çok iyi oluyor. Tüm sene boyunca öne çıkan Avrupa filmlerini gösteriyorlar. Evet, durum böyle.
Evet arkadaşlar, filmden çıktım. City on Fire. Güzeldi. Dediğim gibi Tarantino The Reservoir Dogs filminde bu filmden esinlenmiş. Böyle ne diyeyim, babam şey derdi, vurdulu kırdılı filmler derdi. Onlardan, vurdulu kırdılı filmlerden izlemenizi tavsiye ediyorum eğer izlemediyseniz. Bugün de AFI Silver Spring'i beraber gezmiş olduk. Bu videonun da sonuna gelmiş oldum bu şekilde. Bu videoda Washington DC'deki sinema salonlarını, Alamo'yu ve AFI Silver Spring'i inceledim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.